Şuraya bak. İncin top oynuyor. Giderim de nereye giderim meçhul. Ay nihayet bir Ademoğlu. Hayırlı günler abi, bir şey soracaktım. Buradan saraya nasıl gidilir bilir misin?
Saliha Sultan değil misin sen?
Ay çok şükür bir tanıyan çıktı. Ta kendisiyim ya. Ay seni bana Allah gönderdi. Kayboldum. Saatlerdir sarayın yolunu arar dururum.
Ben sizi saraya götürürüm sultanım. Merak buyurmayın.
Allah razı olsun. Bir an hiç gidemeyeceğim sanmıştım.
Talihiniz varmış. Çok doğru bir adama rast geldiniz. Tur sıkışınca Hızır yetişirmiş.
Neredesin be pere yüzlü? Neredesin be keçi huylu? Anacığım hayırlı günler. Buradan bir kız geçti mi?
Buradan her gün kaç kız geçer? Senin aradığın neye benzer?
Endamlı bir kız. Buraların hatunlarına benzemez. Nazenin bir şey. Üstünde böyle beyaz fiyakalı bir şey var.
Ha şöyle desene. Has ipek kumaştan beyazlar giymiş bir kızcağız gördüm bir vakit içinde. Söylene söylene yürüyordu.
Ha, söyleniyorsa kesin odur işte. Ne tarafa gitti?
Nah şu tarafa.
Sağ olasın anacığım.
O zaman tez yola çıkalım. Hünkârımız perişan olmuştur meraktan.
Özlemiştir tabii.
Evet. Atımda ben de hizmetinizdeyiz.
Ben kasabaya dönsem iyi olacak. Bir tanıdığım vardı orada, şimdi hatırladım. İyisin ben ona döneyim.
Sen benim kurtuluşumsun. Hiçbir yere kaçamazsın. Sakın ha. Aklından bile geçirme. Yoksa şuracıkta lime lime ederim seni.
Merak etme, canım kıymetlidir. Bir şey yapacak değilim.
Önüne bak o zaman.
Çok büyük bela aldım başına, haberin yok. Bu yaptığını öğrendiklerinde yaşatmazlar seni.
Merak etme. Sen yanımdayken ölüm yok bana.
Benim ağaçlığa kadar gitmem lazım.
Dayan biraz. Bir yere bırakamam seni.
Şuracığa gideceğim. Kaçacak değilim. Zaten yer bilmem, iz bilmem.
Bana bak. Hileye hurdaya karışırsan...
Anladım. Lime lime edersin.
Aferin, akıllı kızsın. Heh, burası iyi. Hadi çabuk ol.
Az ötede dur. Arkanı da dön.
Fesubhanallah. Hadi çabuk ol. Hay sana güvenenin. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun ha? Geberteyim mi şimdi seni? Lime lime doğrayayım mı ha?
Davranma sakın, alırım canını. Bırak o hançeri. Bırak dedim. Fettah.